Daha yeni uyandık da o yüzden günaydın dedik. Evet, canlı yayın aç diyen arkadaşlar gelsin hadi. Açtık işte. Bekleyelim. Bekliyoruz. Bak geri yatacağım. Uykum var, yatarım bak.
Baba en iyisi uyu ya. Boşuna mı açtık ya?
Daha boşuna mı açtık ya? Nerede bunlar ya?
Bekleyek. Ne oluyor?
Ama uykum var da. Gözlerim yanıyor.
Evet sen <laughs> kalktın.
Ama sen dedin ki gel yayın açalım dedin.
Ne?
Dedin ya.
Ha.
Aha. Hoş geldin. Günaydın.
Hoş geldin.
Kim gelmiş? Bobby.
Bobby.
Evet, günaydın arkadaşlar.
<laughs> Aa!
Hoş geldiniz.
Bobby kim biliyor musun? Ben tanıyorum.
Tanıyor musun?
Hı hı.
Tanıştığıma memnun oldum. <laughs>
Bobby oyunda her şey yolunda.
Selam demişler. Aleyküm selam. Hoş geldiniz. Günaydın.
<laughs>
Günaydın. Aleyküm selam. Ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok gençler? Sana da diyorum, sen genç değil misin?
bu bu şey, bu acı, ben tatlı.
İhtiyar. Sen eşki eşki.
Yok sen sen
Günaydın.
ekşisin, ben tatlıyım.
Aleyküm selam. Hoş geldiniz. İyiyiz vallahi, biz de daha yeni uyanmaya çalışıyoruz.
Birisi beğenmiş.
Neyi?
Bize bak.
Tabii beğenecekler ya sen. Senin gibi eşki bir adam <laughs> beğenmez mi? Bu ara bununla video çekmiyor mu? Kuduruyor. <laughs> Çekmiyorum lan seninle video.
Oradan neden kalp atıyordu?
Ben de sizi gördüm, daha iyi oldum. Günaydın.
Bu hala bensiz çekiyor.
Ben hala bunsuz çekiyorum video.
Bir de onu dövüyorum ben de.
Bu da beni dövüyor, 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 dövüyor. Ben de bunu gıdıklıyorum.
<laughs>
Sen de o bir hesaptan şey yap. Kısa video oluştur.
Nasıl? Annemin telefonunda olmuyor ki.
Oluyor. Niye olmasın? Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Vallahi, vallahi olmuyor.
Günaydın.
Hatta video bile çekilmiyor.
Çekilir. Niye çekilmesin ya?
Vallahi çekilmiyor.
O zaman onu da Allah'tan kilit koymuşuz. Yoksa bozacaktın telefonları. Yani YouTube'u kilitleyecektin. Evet, son bir video daha attım. Gördünüz mü gençler?
Onlar görmemiş.
Kısa video oluşturma işinde <laughs> devam.
Evet. Gececiyim ya.
Bekleyin, ben geliyorum.
Uyuyakalmışım. Geç kaldım. Gidemeyince sizinle yayın açmaya karar verdim. Allah kabul etsin. Sabah namazını kıldım ama. Ee, siz ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? <clears throat> Sonki videoyu izleyin gelin bakayım, bir, biraz onun hakkında yorum yapın. Ben de sizi seviyorum. Hoş geldin Dilan. Aleykümselam. Yaz nereye gittin sen? Aleykümselam Umut, hoş geldin. Gececiyim ya biliyorsunuz. O yüzden uyuyakalmış. Gidemedim. Hala gözümü açamıyorum. Yorumları beğenirken illa canlı yayın aç diye şey yapmışlar. Bilek hoş geldin, merhaba.
Ne yapıyorsun?
İyiyim vallahi, ne yapayım. Yeni uyandım.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Uyanır uyanmaz bir kesit aldık gene. Ali Sürmeli'ydi. Ali Sürmeli miydi neydi?
Ya. <laughs> Tamam dur lan, geçtim işte.
Evet, gerçekten uykuya daldım. Gececiyim, uykusuzluktan hala gözlerimi açamıyorum.
Neden diyorum? Sen mendil. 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 Babam canlı yayın.
Hangi takımlı mıyım? Fenerbahçeliyim. Kardeşim.
Mendil yok. Mendil.
Bütün takımlar bizim ya. Evet, dün biliyorsunuz bir iş görüşmesine gittim. İnşallah olur. Olursa iyi olacak. Kardeşiz ya biz. Rakip değiliz. Ben bütün takımlar aynı statüde görüyorum. Aleykümselam, hoş geldin. Buradan Azerbaycan'a da selamlar olsun. Onları da çok seviyoruz. Bizim yaptığımız espri.
Mizah amaçlı yapılmış videolar. O yüzden hepinizi çok seviyoruz. Hani Yanlış Anlama filminde vardı ya,
Getirsene işte.
sok diyordu değil mi mesela? Ona Azerbaycanlı kardeşlerimiz gülmedi mi? Güldü. Yani bizim yaptığımız videolarda gülmeleri gerekir yani.
Dolabın içinde.
Mizah amaçlı. Yok değilim, ben kaynakçıyım. Güvenlik değilim, kaynak işi yapıyorum. Aleykümselam, hoş geldiniz. Günaydın. Azerbaycan'a da selamlar olsun. Hepinizi seviyoruz. Bu yapılan videolar mizah amaçlıdır. Sakın yanlış anlamayın. Yanlış Anlama filminde olduğu gibi mizah amaçlıdır. Bazen hayatta gülmeye de ihtiyacımız var. Evet, kalp kalp yapıyorum. Abi kalp yapar mısın demiş. Yapıyoruz. Ya sen neredesin?
Mendili açıyor.
Ne açıyor?
Ya sen ıslak mendil getir, ben açarım. Sen canlı yayında dur.
Evet, siz de cansınız. Islak mendil açmak için iki saat mi şey yapıyor?
Bir saattir bu da büyük dedim, küçük demedim. Büyük olanı bu.
Ben de hepinizi seviyorum gençler.
Ben geldim arkadaşlar.
Sizin için yeni videolar üretmeye devam edeceğiz. Ha, benim yaramaz oğlan geldi. Gel bakayım yaramaz. Bu benim yaramaz oğlan. Az kalsın YouTube'u kapatacaktı bu. Ben de şimdi kilit koydum, elleyemiyor. Değil mi lan? <laughs> Ama çok fena. Müzik programından gidiyor, YouTube izliyor. Ne bileyim, değişik değişik yerlerde Mi video var bizde. Oradan izliyor. <laughs> Değil mi? Değil mi oğlum? Ne yapıyorsun sen orada? Neyi kullanıyordun?
Hı?
Neyi kullanıyorum diyordun? Zekamı kullanıyorum diyordun.
Zekam kullan.
<laughs> Ben de sizi seviyorum. Abin kaç yaşında? Baban kaç yaşında oğlum biliyor musun?
Hı hı.
Söyle o zaman hadi.
Dört yaşında.
Aha, dört yaşındaymışım.
<laughs>
He, çok saldırgan. Zor bağlıyoruz bunu. Geceleri bağlıyoruz kimseye saldırmasın diye.
Bağlamıyorsunuz, vuruyoruz.
<laughs> Babasının aslanı bu. Değil mi oğlum?
Aha adı, adamın küfür ettiği çocuğu buldum.
Etmezler hadi.
Eskiden siz adaya küfür ediyordunuz.
Ya sen de belli edin ha. Onlar değil oğlum, onlar değil ya.
Neden gülüyorlar?
Sana gülüyorlar. Çok komiksin ya diyorlar. Komik misin sen? Bir sar, bir sar, bir sar, bir sar. Bir sar, bir sar, bir sar, bir sar. Bir sar, bir sar, bir sar. <laughs>
Bekleyin, geliyorum ben. Heh, şimdi gerek.
Sahrul desene bir. Sahrul.
Sabrım.
Hadi isim tekrarlayalım. Hadi isim yazanların isimlerini söyleyeceğiz.
Rum. Ben de geldim.
Evet, kızım da geldi.
Biz babamla Fenerbahçeliyiz.
Çocuklar Galatasaray seviyor tabii ki. Bak şu Galatasaraylı. Galatasaraylı. <laughs>
Ben de Fenerbahçeliyim.
Evet. Hadi isim isim söyleyeceğiz sırayla. İsim yazanların.
Bakın sarı. Sarı.
Hadi Sahrul deyin. Sahrul.
Sahrul. Merhaba.
Yiğitan.
Sarı.
Yiğitan.
Yiğitan mı?
Evet. Niye şaşırdın?
Şaşırdım.
Tunar'ı yok et. Hasan.
Nasıl yok et?
Hasan. Adam masayı sallama. Gel istiyorsan şuraya. Babamın yanına gel. Gözükmüyor, gözükmüyor.
Biliyorum.
Gel.
Aleykümselam. Tamam, ben hallettim.
Sen de gel. Utanıyorum.
Dur.
Aleykümselam.
Utanmıyorum.
Bu mal diyenler kim ya? Ne oluyor? Hayırdır?
Hayırdır? Adaya mal diyorlar işte. Gördün mü?
Sensin mala.
Şımarma. Yağmur, hadi Yağmur.
Yağmur. Dur yaz.
Yağmur.
Hadi isim tekrarlıyoruz. Evet, ismini yazanın ismini söyleyeceğiz.
Hı hı. İsmini
Adın ne diyor sana? Adasu, onun adı Adasu.
Adasıyız.
Bu yaz. Ben alırım.
Evet, bir iki tane.
Ama soyadım Yaz Sucuk.
Admin Oktay diyor bak, adminmiş. Admin olmak istiyor.
Soyadım ne biliyor musun? Söylüyorum. Yağız Sucuk.
Sucuk değil seninki.
Sucuk.
Telefon çalıyor.
Evet hadi. Ya sen ne yapıyorsun, beni öldürdün ya. Öldürdün beni ya. Öldürdün öldürdün ya.
Bak top diye ses çıkıyor.
Abi çocuğa bir şey soracağım. Tamam sor hadi.
Sor.
Haydi sor sor.
Hı.
Bu arada yeni videomuzu beğenmeyi unutmayın ha. Yorum yapın, beğenin, paylaşın.
Bak küfür ettiler. Bir, birisi.
Videoları beğeniyorum demiş, küfür etmemiş. Sen ne biçmişsin ya?
Ama mal birisi, birisi mal dedi.
E tamam desin, sana ne ya?
Neden mal dedi?
İnsan kendinde olanı başkasında da ararmış. Hatırladım, hoş geldin Ramazan.
Ramazan hoş geldin.
Eda hoş geldin, iyi yapmışsın. Kanalımıza abone olmuş, şu anda olmuş.
Kim?
Peki şeyi izlediniz mi? Son videoyu izlediniz mi?
Onu izlediyseniz babamla ben çıkıyorum deme baba.
Yarın da canlı yayın açabiliriz belki. Yarın daha iyi olur. Herkes evde olur.
Şu an bazıları
Bekleyin gelin.
Bir dakika bak.
okulda.
Bir saniye. Bir dakika dur.
Değil mi?
Arkadaşlar.
Oha.
Heh.
İçinde benim aradığım top var.
Aradım top mu?
Geçti mi o?
Değil.
Top.
Zıplayan top.
Herhalde bir daha bir daha yazamayacağım.
Yere düştü.
Tamam tamam. Onu gizledim. Artık kanalımda gözükmeyecek.
Atayım ben. Zıplayan topu çok şey yapma. Ben hemen geliyorum. Aldım.
Oynattık ya ondan. Şu Tunar'ı Tunar'ı kanalda gizledim. Engelledim yani. Hani bizim adminimiz vardı. Nereye gitti? Hiçbir şey yaptığı yok ya. Herkesten önce o çıkıyor. Standart moderatörlükten çıkarttım.
Dört. Dört. Dört numara.
Admin yapıyoruz. Şeye müdahale etmiyor. Olmaz ki.
Aa, benim aradığım şey.
Baba.
Dur oğlum bir dur ya. Oynattıkça bak şey bunalıklaşıyor. Aleykümselam.
Ben de bunu alayım.
<coughs> Azerbaycan'a da çok çok selamlar. Admin'i de attım. Hepsini attım. En iyisi ikisini de kendim yapayım.
İsterseniz Türkiye'ye bırakayım, Abacağına geçeyim.
Efendim Sahur.
Sahur.
Sahrul.
Sahur. Anladım. Biz gibi değil mi? Çünkü
Evet yarın açalım yayın ya. Bugün de geceye gideceğim tekrar. Aleykümselam, hoş geldiniz. Evet günaydın, hoş geldiniz.
Yaz. Bak bir yaz. Bunu taksana sen.
Yarın şey yapalım mı? Canlı yayını.
ya.
Yapma ya, ne yapıyorsun ya?
Açıldı, onu kapattım.
Kırıldı. Kırıldı.
Yemin et.
Vallahi.
O kırılmaz bir kere.
Evet bir şey soracağım diyorsunuz, sormuyorsunuz.
Kırılmaz ki.
Sorun hadi.
Kırıldı. Gitti.
Göster lan.
Vallahi kırıldı.
Vallahi değil mi? Çarpılırsın. Şaka şaka.
İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Şaka şaka lan. Şaka.
Çocuk çocuk çok olunca böyle oluyor işte. Ses, gürültü, sesler.
Abo.
Öyle değil, böyle çekiliyor. Al.
Ben en iyisi dışarıda dışarıdayken açayım.
Anne götümün altında mı?
Böyle olmuyor.
Yok orada.
Kapatsana bir.
Niye kapatayım?
Ben bir kapatayım.
Sıkışırsın bak. Kapatıyorum.
Gösterme oğlum sen de. <laughs> Allah Allah.
Allah Allah.
<laughs> Kardeşinin benden alıp veremediğini.
Salak.
Lan siz ne yapıyorsunuz oğlum?
Ay, daha fazla şey yapayım.
<clears throat> İyiyim, siz ne yapıyorsunuz?
Kalk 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 kalk.
Ya, videoyu izlerken mi geldin? Hoş geldin.
Senin yüzünden oraya uzandım.
kırk iki.
Kafam yerdeydi.
Yaş kırk iki.
Götüm yüzündeydi.
Ben de istiyorum.
Tamam. Koy.
Oo, Oktay Fenerbahçeli.
Oktay mı?
Ha, dayın gelmiş dayın. <laughs>
Dayı merhaba.
Dayın, dayın değil oğlum. <laughs> Şaka yapıyorum. <laughs> Fenerbahçe.
Burada ses çıkıştı.
Tamam. Yeter.
Evet, sizin için bir kalp daha yapayım şöyle.
Yeter. Aa, yeter. Sıkıştım da orada. Evet.
Hatta iki tane oluyor. Tersten de oluyor mu öyle?
Hadi çek. Ah, ağlayacağım. Daha da. Baba.
Ne oldu? Arada kaldın. Ya işte öyle olur.
Biraz daha. Rahatladın mı? Biraz daha lan sıkıştım.
Evet. Kanalı <clears throat> önerme tuşuna basıyoruz arkadaşlar. Videoları beğeniyoruz. Yorum yapıyoruz.
Bak şöyle bir şey diyeceğim. Dur yapma bir.
Hepinizi çok seviyorum.
Yaz.
Zaten beni seven arkadaşlar da zaten destekliyor.
E, yaz.
Hemen yorumunu yapıyor.
E, bak ne diyeceğim biliyor musun? Dur. Hayır. Baba. Çıkart çıkart.
Oğlum bir dur ya. Bir ne, neymişsin ya? Hem kanal bak canlı yayın açıyorsun hem kırk tane şey yapıyorsun. Açmıyorum sana.
Telefon.
Bir daha seninle canlı yayına girmeyeceğim.
<laughs> Girdi.
Gidip dışarıda açacağım.
Yaz bak çıkart dediğimde bunu şey çıkartacaksın, tamam mı?
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Kanalı önerme tuşuna basıyoruz, tamam mı?
Kapatayım yapalım. İkimiz de gidelim.
Videoları beğenip yorum yapıyoruz. Şu anda çoğu kişi izliyor bizi ama kendini göstermiyor.
Hayır. Kim kapatacak? Tamam sorma sorma. Sorma.
Hepinizi öpüyorum.
Hadi.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın. Azerbaycanlı kardeşlerimizi de çok seviyoruz.
<laughs> Evet evet.
Hepinizi öpüyoruz. Videoları beğenmeyi unutmayın.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye. Bye bye.
Çocuğumu göstereyim. Bu, bundan çocuk mu olur ya?
Bye bye.
Canavar, canavar.
Ve adayı şuraya sıkıştırdım.
<laughs> Atayı koltuğun arkasına sıkıştırmış, eziyormuş.
Evet ezdim bile. <laughs>
Ezdi bile. Ah ah.
Ezdim. Girdim bile.
Neyse artık geç gelen arkadaşlar.
Aa! Sıkıştırdım. Dur dur. Şimdi değil. Uzanayım.
Böyle yap.
Uzanayım mı?
Evet sen sen de izleyelim o kanalda.
Yapma. Hayır. Çık.
Bahçe.
Uzanacağım. Ha. Çek. Çek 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 çek.
Bakalım nasip olursa ya.
Çek çek.
Aleykümselam Kaplan, hoş geldin.
Tamam başlayalım. Hadi uzan.
Kapatmayayım mı, ne yapayım ya?
Bir, iki.
Akşam işe gideceğim, işe.
Tamam oldu.
Hadi sizin için biraz daha durayım.
Dur bak.
Ya bunlar çok şımardı burada.
Biraz daha.
Ben en iyisi buradan kaçayım.
Tam kaç. Biraz daha.
Biraz bulanıklaşabilir. Yürüyeceğim çünkü.
Biraz daha diyorum. Yeterli.
En iyisi mutfak. Canavarlar orada ortalığı karıştırıyor. El sallıyorum size hepinize. Kaçtım vallahi, çocuklardan kaçtım. Hepinizi seviyoruz.
Çok tatlı da biraz da eşkilikleri var tabii. Yaramazlıktan durmuyorlar ki. Tamam. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Videoları beğenin, yorum yapın. En son vedayı böyle yapalım. Kalple yapalım. Hepinizi çok seviyoruz. Evet. Herkes kalp yapsın. Yani siz de oradan beğenerek kalp yapıyorsunuz zaten. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum hepinizi. Bay bay.